Tekne fuarı Bosphorus Boat Show İstanbul Fuar Merkezi'nde meraklılarıyla buluştu. Birbirinden farklı yüzlerce deniz aracı fuarda görücüye çıktı. Deniz tutkunları gösterişli yatlardan yelkenlilere, botlardan teknelere yüzlerce ürünü inceleme fırsatı buluyor. Fuarda en pahalı yatın fiyatı tam sekiz buçuk milyon avro.
Deniz bir tutku, yani eşim için de benim için de öyle. E, bu tutkuda var olmak e, bizim için büyük bir keyif.
Ma ile gelmişsiniz. Nasıl buldunuz fuarı?
Ya çok güzel tabii ki böyle e, güzel fuarları görmek bizi çok mutlu ediyor. Zaten bunu bekliyorduk. Biz Muğla Fethiye'den geldik buraya. Bu fuar için geldik. E, hem bakıyoruz, tabii fırsat bulursak da almayı düşünüyoruz.
Deniz tutkunlarının merakla beklediği Bosphorus Boat Show Kara Fuarı ziyaretçilerine kapılarını açtı. Fuarda yeni model yatlar, motorlu tekneler ve deniz ekipmanlarıyla donatılmış standlar ziyaretçilerine eşsiz deneyimler sunuyor.
İnanılmaz çeşit var. Her bütçeye göre de var. Ee, biz de beğendik bir iki tane. Kısmetse alacağız.
Burada bir sürü gemi var, yat var. Araba şeklinde bir gemi vardı sarı. Onu ilgimi çekmişti.
Hem bakıcıyız hem alıcıyız. E, bütçemize uygun beğendiğimiz tekne olursa almayı düşünüyoruz.
Alıcılarına ev konforu yaşatmayı vaat eden hem tasarımı hem de teknik özellikleriyle öne çıkan fuarın en gözde yatındayız. Son model teknolojiyle donatılmış bu yatın güncel fiyatı tam olarak sekiz buçuk milyon euro.
İçinde bulunduğumuz teknenin konforu ve kalitesi ve prestijli olması da bizi cezbediyor tabii ki. O yüzden şu anda ziyaretçiyiz bu tekneye ve tabii ki anlaşırsak almayı da düşünüyoruz.
Fiyatı, özellikleri ve yerli üretim olmasıyla fuarın en dikkat çeken alanlarından biri de burası. Hem bütçe dostu olsun hem de deniz tutkumuzu doyasıya yaşayalım diyenler için görmüş olduğunuz bu teknenin güncel fiyatı üç yüz bin lira.
Yerli ürünleri incelemek, yerli ürünleri e, görmek çok heyecan verici. E, yabancı bir marka yerine yerli teknelerle daha çok ilgileniyorum.
Göz alıcı tasarımlarıyla Boat Show Kara Fuarı yirmi iki Şubat Cumartesi gününe kadar ziyaret edilebilecek.
Antalya Olgunlaşma Enstitüsü atık malzemeden ayna üretiyor. Sureti müsenna.